elli ikinci gece olunca Şehrazat yeniden söze başlamış. İşittim ki ey bahtı güzel şah, korkunç zenci ağlayık Ece'ye, ey efendim bana izin ver, sana yakın olayım demiş. Bunu duyan Ebrizi Ece, ey bir kölenin oğlu olan zenci köle, hangi cesaretle böyle önümde açık açık konuşuyorsun? Şimdi benim savunmasız zenci kölelerin en alçağının elinde bulunmam nedenle utanç vericidir. Sefil mahluk, içinde bulunduğum durumdan kurtulmam ve beni güçsüz kılan kadınsı yanlarımın iyileşmesi için Allah bana yardımcı olsun da küstahlığını kendi ellerimle cezalandırayım. Bana dokunmuş olmanı görmektense kendimi öldürmeyi ve yaşamımdaki acılara ve felaketlere son vermeyi yeğ tutarım demiş ve şu dizeleri okumuş. Peşimi izlemekten vazgeçmeyen sen, ne zaman buna son vereceksin? Bahtımın ve talihimin yol açtığı denemelerin acısını yeterince tatmadım mı? Ama umarım ki hiç değilse Tanrı beni kaba saldırılardan koruyacaktır. Neden ısrar ediyorsun? Alçakça ahlaksızlıklara ne arzum ne de eğilimim olduğunu sana hiç söylemedim mi? O halde bana aç gözlü sefahatın obur gözleriyle bakmaktan vazgeç ve ilkin beni Yemen çeliğinden yapılmış bir kılıçla kesip parçalamadıkça bana dokunmayı umma sakın. Asla unutma ki ben tertemiz olanlardan, soylular ve kanı en yüce olanlardan biriyim. Öyleyse ey köle, sen nasıl gözlerini kaldırıp bana bakmaya cesaret ediyorsun? Sen ki zarif ve gelişmiş bir ırktan olmaktan uzaksın. Zenci ağlayık bu dizeleri duyunca büyük bir hiddete kapılmış, yüzü öfkeden kızarmış ve yüz hatları kızgınlıktan gerilmiş, burun delikleri şişmiş ve kalın dudakları büzülmüş ve tüm varlığıyla sarsılmış ve şu dizeleri okumuş. Ey kadın! Aşkının kurbanı muzaffer bakışlarınla kıyıma uğramış olan beni asla böyle reddetme. Yüreğim senin arzunla zaten paramparça ve bende sabırdan yana geriye kalanla tüm bedenim ezilmiştir. Sesin sadece duyulmakla beni büyülüyor, esir ediyor ve ben arzuyla ölüp giderken aklımın da uçup gittiğinin farkına varıyorum. Ey acımasız kadın! Yeryüzünü muhafızlarınla, askerlerinle kapladığını görsem de arzularımın gayesine ve beni kandıracak olan mahrum olduğum suya, doğal suya ulaşmayı sağlayacağım.
Bu dizeleri işitince Ebrize öfkeden ağlamış ve ey utanmaz köle, sen bütün kadınların birbirine benzediğini mi düşünüyorsun ve benimle bu tarzda konuşmayı sürdürmeye cesaret edebileceğini mi sanıyorsun demiş. Bunu duyan zenci ağlayık Ebrize'nin onu kesinlikle reddettiğini anlayınca artık hiddetini dizginleyemez olmuş, kılıcı elinde bulunduğu halde onun üzerine atılmış ve onu saçlarından yakalayarak kılıcını gövdesine daldırmış. İşte Ebrize Ece'nin ölümü bu tarzda bir zencinin eliyle olmuş. Bunun üzerine zenci ağlayık Ebrize Ece'nin zengin eşyalar ve mallarıyla yüklü katırlarını almış ve onları önünde sürerek dağlık yerlerden telaşla kaçmış. Ebrize Ece'ye gelince can verirken kederi içinde başını tozlarla kaplayan ve giysilerini yırtarak yüzünü dövüp kanlar fışkırtan ve ey bahtsız efendim, senin gibi savaşçı ve yiğit olan bir kimse nasıl olur da sefil bir zenci kölenin darbeleri altında böylesine yaşamını yitirir diye haykıran sadık cariyesi Mercane'nin ellerine bir oğlan çocuğu doğurmuş. Ama Mercane tam ağlayıp sızlanmalarını dindirdiği sırada göğü bir bulutun sardığını ve süratle yaklaştığını görmüş ve birdenbire bu bulut dağılınca altından atlı yaya askerler belirmiş. Bunların hepsi Kayseriye'nin askeri kılığına bürünmüş bulunuyormuş. Gerçekte de bunlar Ebrize'nin babası Kayseriye Kralı Hardopyos'un ordusuymuş. Çünkü söylentiler Ebrize'nin manastırdan kaçtığını öğrenen Kral Hardopyos'un kulağına da gelmiş. Hemen askeri birliklerini toparlamış ve bunların komutasını kendi üzerine almış ve Bağdat üzerine yürümüş ve böylece kızı Ebrize'nin öldürülmüş bulunduğu yere gelmiş. Kızının kanlar içinde bedenini görünce kral atından yere atlamış ve yerde uzanmış yatan gövdeyi kucaklarken baygın yere düşmüş. Mercane de sıcak gözyaşlarıyla ağlayıp sızlanmaya başlamış. Sonra kral yeniden kendine gelince ona tüm öyküyü anlatmış ve ona kızını öldüren, kızına yapacağını yapan şehvetle dolu Şah Ömerü'n Neman'ın kölelerinden bir zenci köledir demiş. Kral Hardopyos da bu sözleri işitince gözünde tüm dünyanın karardığını görmüş ve korkunç bir intikam almaya karar vermiş. Ama bu onu acele olarak kızının cesedini yerleştirdiği bir sedye getirmekten alıkoymamış ve ilkin cenaze kıldırma ve gömme görevlerini yerine getirmek üzere Kayseriye'ye dönmek zorunda kalmış. Kral Hardopyos Kayseriye'ye ulaşınca sarayına girmiş ve süt anası, felaketler anasını getirtip ona süt ana, Müslümanların kızıma ne yaptıklarına bak.
Şah bekaretini gidermiş ve kölesi de tecavüz etmek isteyerek onu öldürmüş ve ondan Mercane'nin ilgilendiği şu çocuk doğmuş. Bu yüzden Mesih üzerine yemin ederim ki kızımın öcünü alacak ve içine düştüğüm utançtan arınacağım. Yoksa kendimi kendi ellerimle öldürmeyi yeğlerim demiş ve sıcak gözyaşlarıyla ağlamaya başlamış. Bunun üzerine felaketler anası ona öç alma konusuyla kafanı yorma ey kralım. Bu Müslümana suçlarının cezasını ben tek başıma ödetirim. Çünkü onu ve çocuklarını gelecek zamanlarda dünyanın tüm ülkelerinde tarihin uzun süre söz konusu edeceği bir tarzda öldürürüm. Ama senin asıl sana söyleyeceklerimi iyice dinleyip sadakatle yerine getirmen gerek. Önerim şudur. Sen sarayına Kayseriye'nin en dolgun göğüslü ve bekaretini dokunulmamış en güzel beş kızını, aynı zamanda krallığının yöresinde bulunan İslam ülkelerinin en büyük bilginlerini ve en değerli aydınlarını getirmelisin. Ve bu İslam bilginlerine bu genç kızların kendi usulüne göre yetiştirilmelerini salık verirsin. Bunlar onlara böylece İslam yasalarını, Arap tarihini, halifenin ve tüm İslam hükümdarlarının yazdıklarını, yıldıkları, dahası onlara davranış sanatını, nezaketi ve hükümdarlarla konuşma tarzını, bunlara sakilik ederken nasıl dostça davranılacağını, en güzel şiirleri ve onlara en güzel tarzda okumayı, şiir yazma ve konuşma yöntemlerini ve de musiki sanatını da öğretsinler. Ve de bu eğitim on yıl sürme tehlikesi taşısa da tüm olmalıdır. Zira sabır göstermen ve intikam kırk yıl geçse de gerçekleştirilir diyen çöl Araplarının sözlerini hatırlaman gerekir. Zira tasarladığım intikam bu kızların eğitimi tamamlanmadan gerçekleşemez. Ve seni iyice aydınlatmak için şunu da söyleyeyim ki ölen ecemiz Ebrize'nin geride bıraktığı yüz yoldaşı ve her yandan haraç olarak gelen kadınlar dışında üç yüz altmış cariyeye de sahip olduğu halde Müslüman hükümdarın kadınlarla çiftleşmek için yine de büyük bir doyumsuzluğu vardır. İşte onun için bu eğiliminden yararlanarak onu öldüreceğim demiş. Bu sözleri işiten Kral Hardopyos büyük bir sevinç duymuş ve felaketler anasını kucaklamış ve hemen İslam bilginlerinin ve güzel göğüslü ve bekaretlerine dokunulmamış genç kızların bulunması için emir vermiş. Anlatısının burasında Şehrazat sabahın belirdiğini görmüş ve yavaşça susmuş. Şah Ömerü'n Neman ve Şaşırtıcı Güzellikteki İki Oğlunun Öyküsü'nün onuncu bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.